Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Aydoğan'la beraber arkamda görmüş olduğunuz gibi Huawei'nin Ümraniye'deki yerine geldik, merkezine geldik. Peki neden geldik? Yeni ürünlerini herkesten önce görmeye geldik arkadaşlar. Tabii ki bu video ambargo altında olacak ama ambargo kalktığında ürünleri sizlere de göstermiş olacağız. Hatta ürünleri inceleme videoları bile kanalda olmuş olacak. Böyle mini vlog tarzında Huawei bizlere ne hazırlamış, ürünler neler, içeride kimler var, neler var diye sizlere göstermek istedik. Hadi gelin hep beraber içeriye girelim ve neler olduğuna da hep beraber yakından bakalım. <laughs> Bakın burada kim var? <laughs> Halil Beyoğlu kendisi. <laughs> Mini bir vlog yapıyoruz. Yeni ürünlerimiz neler falan diye, yukarıda bizi ne bekliyor diye onlara bir gidelim bakalım dedik.
Ha eyvallah. Ama yani telifsiz olma. <laughs>
<laughs> Biz yukarı çıkalım, yukarıda görüşürüz.
Yok yok, şeyde eksi ikide aşağıda şurada isim yazdıracaksınız hemen e, Huawei'yi.
Ha, eksi iki de mi? Okey, tamam. Tamam. Okey, tamamdır. Günaydın. Selam abi, ne haber?
Damatlar sırayla geldi.
<laughs>
Canlı yayında değil o değil mi?
Vlog'dayım.
Hediye varken ben direkt açayım dedim.
<laughs>
Öldürmek zorunda kalmıyorum.
Hem Android hem iOS'ta uyumluluğumuz, tam uyumluluğumuzla beraber çalışıyoruz. E-nabız verilerinizi doktorlarınız direkt e-nabız sayfasında saatinizin çektiği dataları görebiliyor ve bunu kendi teşhislerinde kullanabiliyorlar. bir nokta kırk üç inçlik kırk altı milimetrelik şeyde saatimizde iki yüz yirmi altı piksel per inç piksel yoğunluğuna sahip. Yine kırk bir milimetrede bir nokta otuz iki inç AMOLED ekranımız ve iki yüz elli iki piksel per inç piksel yoğunluğuna sahip bir ekranımız olacak. Bu arada size burada gösterdiğim hepsi lansman tarihi itibariyle Türkiye'de satın alınabilir durumda olacak. Aynı zamanda hızlı şarjla birlikte saatinizi sıfırdan yüze altmış dakikada tam şarja ulaştırabiliyor olacaksınız. Huawei TruSense'i zaten takip ediyorsunuz ve yakın zamanda da bültenimizle birlikte daha detaylarını paylaşmıştık sizinle. TruSense'le birlikte biz daha hem yeni hem de geliştirilmiş bir algılama modülü üzerine çalıştık. Böylece çok bölgeli optik bir yol tasarımı, çok aralıklı optik bir yol mimarisi ve son teknoloji cam karartma teknolojisiyle birlikte daha doğru veriyi toplamayı başaracağız.
G T beş serisinden ayrıca e, tabii ki giyilebilir kategorilerde insanların birçok ihtiyacına yönelik farklı ürünler geliştiriyoruz. Burada da yine önümüzdeki dönemde Watch D serisinin, yani sağlık alanında yine birçok farklı özelliği olan, tansiyon ölçme özelliği başta olmak üzere yeni Watch D serisinin yenisini, yani Watch D ikiyi göstermek istiyorum. Watch D iki modelini tanıtmak istiyoruz. Hepsi bir arada kan basıncı ölçümünü sağlamış olacağız. Gün boyunca ayakta kan basıncı monitorizasyonu yapabiliyor, ayakta kan basıncı ölçümü yapabiliyor.
Evet, sunumları izlediniz. Erdem ve Mustafa bizlere yeni ürünleri anlattı. Gelin hep beraber yakından bu yeni ürünlere bir göz atalım. Hep beraber odaya geçelim. Evet, Cem abimiz de burada kendisi. Ürünlerimiz burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada birçok Huawei'nin yeni nesil akıllı saatleri bulunuyor arkadaşlar. G T beş ile beraber G T beş Pro modelleri de yer alıyor. Burada iki farklı versiyon var. Tabii ki kadın versiyonlarıyla beraber genele hitap eden versiyonlar da bulunuyor. Pro versiyonları görüyorsunuz burada. Bir tanesi titanyumla beraber geliyor. Şurada görmüş olduğunuz tam bir Pro modeli. Titanyum kayışla beraber gelen. Tabii ki bir de burada görmüş olduğunuz silikon modeli de yer alıyor. Burada tasarımı biraz da köşegenleştirmeye çalışmışlar. Yani bu tarafa doğru evriliyor gibi duruyor saatler tarafında. Tabii ki kırk bir milimetrenin de Pro versiyonu bulunuyor. Şöyle göstereyim Aydo.
O da kırk iki.
Aynen kırk iki milimetrelik bir versiyonda bulunuyor. Kadınlar için yine burada seramik versiyonla beraber geldiğinde söyleyeyim. Ekranda şöyle açarsam da şuradan kullanayım. Tabii şu an sıfır konumda olduğu için ana ekrana geçiş yapamıyorum ama dediğim gibi burada seramik versiyonla beraber satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben seramik versiyonları gerçekten çok seviyorum. Erkekler için de olan bir seramik versiyon olsa ne güzel olurmuş diye düşündüm. Ama tabii ki benim favorim burada şuradaki normal, yani G T beş modelleri. Burada yeni bir rengimiz var. Daha öncesinde G T dört modelinde yanlış hatırlamıyorsam yeşil rengi vardı ve herkes bayılmıştı o renge.
Yeşil.
Aynı ben de bayıldığım gibi. Şimdi ise burada yine doğadan ilham alan bir renkle beraber mavi rengiyle bizle beraber olacak gibi duruyor. Bunun haricinde görmüş olduğunuz gibi bütün şekilde burada saatleri görebiliyorsunuz ve en güzel özelliği bütün özellikleri eklemiş olmalarına rağmen, yani E K G çekim özelliklerine rağmen yine batarya kısmında on dört gün ve yedi günlük bir batarya ömrü bizlere sağlayabiliyor. Yani burada Pro versiyonlarda ya da normal G T'leri kırk altı versiyonlarında kırk altı milimetrelerinde on dört günlük bir batarya ömrü, kırk iki milimetre olanlarında ise yedi günlük bir batarya ömrü bizlerle beraber olacaktır. Standart kullanım yaptığınızda bu dokuz gün civarında, tabii ki de burada batarya tasarrufunu aldığınızda on dört güne kadar uzuyor ve bu şekilde uzun bir batarya ömrü sizlerle beraber oluyor. Geliştirilen bir nokta TruSeen tarafında oldu. Alt tarafındaki seramik bir yapı var. O seramik yapının içerisinde de sensörleri bulunuyor. Buradaki sensörleri biraz daha geliştirerek özellikle rota konusunda çok daha yüksek bir doğruluk payını bizlere sağlayabiliyor. Zaten kendileri de kıyasladıklarında özellikle Samsung Galaxy Watch Ultra ile beraber Apple tarafında da Series dokuz ile beraber kıyaslamasını yaptılar. Bir de Garmin bir saat vardı. Garmin saatle beraber kıyaslamasını yaptıklarında onlardan daha yüksek bir doğruluk payı olduğunu bizlere söylediler. Yani görmüş olduğunuz gibi burada birçok seri bulunuyor. Bunların tamamının da Türkiye'ye geldiğinde söyleyeyim arkadaşlar. Yani seramik versiyonu olsun, normal kadınlar için deri versiyonu olsun ya da silikon kayışı versiyonu olsun. Bunların tamamı ülkemizde olacak arkadaşlar. Titanyum gövde de olsun. Bunların hepsi ülkemizde satışta olacak arkadaşlar. Özellikle deri versiyonla beraber ben şu kadınlar için onu çok da beğendim. Onu da göstermek istiyorum. Buradaki Silikonun detayları görüyor musunuz bilmiyorum. Yani yapılı ve dokulu bir yüzey bulunuyor ve çerçeve tarafında da yine titanyum alaşımlı bir malzeme kullanılmış ve elmas kesimle beraber geliyor. Sadece bu çerçevesi değil, bezel dediğimiz ya da taş dediğimiz, döner taş dediğimiz o kısımda da yine çok ince işçilik olduğunu anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kalite bazında Huawei gerçekten saat konusunda bence başka bir seviyeye evrilmiş durumda arkadaşlar. Ben kullandığım süre boyunca yani Ultimate çıktı çıkalı kolumdan ayırmıyorum ve Ultimate kullanmaya devam ediyorum. Ofise geldiğinde yeni saatler tabii ki hepsinin incelemelerini sizlerle beraber yapacağız. Saat tarafında buradan da görebiliyorsunuz. Eskiden bir Watch D'miz vardı. Watch D tarafında ne yapıyordu? Tansiyonumuzu ölçüyordu. Direkt şişerek bunu yapıyordu. Bunu artık biraz daha akıllı saat formuna çevirmişler ve gerçekten çok çok güzel bir tasarım olmuş. Ben de zaten bir Huawei Watch kullanıyorum. Ultimate kullanıyorum. Şöyle bir kenara bırakıyorum. İki farklı renkle beraber alabiliyorsunuz burada Watch D iki modelini görmüş olduğunuz gibi şöyle açayım ikisini de ekranını. Yani bir akıllı saat formuna artık tamamen evrilmiş gibi duruyor. Hatta bana Watch Fit üç modelinde andırıyor. Bilek tasarımı yine geliştirilmiş durumda. Görmüş olduğunuz gibi içeri tarafta artık silikon yapı kullanılıyor. Şöyle şişen tarafında göstereyim sizlere. Bakalım şişirebilecek miyim? Yani tansiyonumu ölçebilecek mi? Şöyle hemen kapatıyorum. Çıt diye yerine oturuyor. Şöyle bir bakıyorum. Şuradan bakıyorum. Buradan tansiyonumu kabul ediyorum diyor. Kabul ettim. İleri ve buradan da kayışlardan da şurada hemen ileri diyeyim ve kolluk tespit ediliyor. Tamam diyorum. Ölçüm diyorum ve buradan da boyutu ayarlayın diyor. Biraz da sıkmamı istiyor benden. Yani bu şekilde kısaca ayarlama yapabiliyorsunuz. Siz kendiniz de buna göre ayarlamasını yapabilirsiniz.
O ayarlamayı bir kere yaptım mı zaten bir daha yapmana gerek yok.
Aynen bir kere yaptım yapabilirsiniz. Çünkü herkesin bileğine farklı bir şekilde oturacağı için tam sıkması da gerekiyor. Ama şu tasarımı geliştirmişler. Yani şu tüp tasarımı geliştirmişler ve bunu biz inceleme videosunu zaten ne kadar ses yaptığını gösteririz. Bizlere gösterdikleri ses yoktu. Yani gerçekten ses yoktu. Öyle bir makineden bahsediyoruz. Yani ve altı günlük batarya ömrünü bizlere sağlayabiliyor ki bence gayet yani bu şekilde şişen bir tasarımla beraber gerçekten güç uygulayan bir tasarımla beraber de inanılmaz bir akıllı saat olmuş. Bu arada tabii ki de e-nabız entegrasyonu da var bu saatlerde. Eğer hipertansiyon hastasıysanız ve sürekli tansiyon ölçme ihtiyacınız varsa bence Watch D iki sizin en büyük yardımcılarınızdan bir tanesi olacaktır. Yani tabii ki bunu holterle vesaire de yapabiliyorsunuz ama ya da klasik bir şekilde yöntemlerle yapabiliyorsunuz ama onları taşıması inanılmaz zor oluyor. Holter taktığınızda da çok fazla burada da kendisi var zaten. Yani şunu taşımak mı, şunu taşımak mı? Arada dağlar kadar fark bulunuyor arkadaşlar. O yüzden de bu şekilde kendiniz hem teknolojik bir şekilde, ha bir de şu da var arkadaşlar. Eskiden burada görüşme yapamıyordunuz. Buradaki Watch D serisiyle artık görüşme de yapabiliyorsunuz. Yani saatten de görüşmelerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Huawei'nin Health uygulaması üstünden de verilerinizi ailenizle beraber de paylaşabiliyorsunuz. Yani siz bir hipertansiyon hastasınız ve gerçekten sıkıntılı bir sürece girdiniz. Buradaki ölçümlerle beraber ailenize de bildirebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir özelliği de bulunuyor. Önümde görmüş olduğunuz gibi aslında şu anda dört tane var ama bir tanesi eski olan Pro versiyonu MatePad tarafında. Yeni versiyonuna geldiğimizde iki tane yeni Pro versiyonla beraber yeni bir tablet de var. O da on iki X modeli. Şurada görmüş olduğunuz arkadaş. Bunun en büyük özelliklerinden bir tanesi tabii ki de mat ekranda beraber gelmesi. Yani Paper Matte ekranda beraber geliyor. on iki inç boyutunda olan bu ekranda bin nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyorsunuz ve bu ekranın I P S L C D olduğunu söyleyeyim. Yani ben daha öncesinde bin nit maksimum parlaklığa ulaşan bir I P S L C D panel görmedim arkadaşlar. Bu yüzden de önemli bir diğer noktası da benim için bu oldu. on bin miliamperlik bir bataryası var. İnanılmaz boyuttaki bir bataryayla beraber uzun süre kullanıma elverişli olacaktır diye düşünüyorum. Güzel de bir rengi de bulunuyor. Ama önemli bir diğer nokta ise buradaki Pro versiyonunda. Hatta şöyle de çevireyim buradaki tableti. Bir tanesi görmüş olduğunuz gibi mat ekranla beraber geliyor. Burada mat ekranla beraber gelirken O L E D, tandem O L E D ile beraber geliyor. Yani O L E D ekranla Paper Matte'i birleştirmişler. Yani yüksek parlaklığa çıkabilirken iki bin maksimum parlaklığa çıkabiliyor. Ama bunu da yansıma yapmadan yapabiliyor. E tabii ki bir de normal versiyon da var. Onu da şuradan sizlere göstermek istiyorum. Yani şöyle açayım iki ekranı da sizler de rahat bir şekilde görürsünüz bence. Şöyle iptal edeyim ve şuradaki yansımalar mesela Aydoğan şöyle yukarıdaki ışıklardan yansımasını gösterebilir diye tahmin ediyorum. Yani buradaki O L E D ekran bence çok çok daha iyi olmuş ve tabii ki dediğim gibi Paper Matte ile beraber gelmiş olması da güzel. Yeniliklerden bir tanesi ise normalde biliyorsunuz Huawei'de tablet ve kılıflar beraber alabiliyorsunuz ama şöyle bir şey vardı. Her zaman tabletin üzerine şu şekilde klavyeyi koyuyor, daha doğrusu kalemi koyuyordunuz. Buradaki kalemi artık klavyeye gizleyebiliyorsun. Yani çantanıza vesaire attığınızda buradaki magnetlerden çıkabiliyordu. Ama artık bunu da Huawei gizlemiş durumda. Peki nereye gizlemiş durumda? Şöyle kaldırdığımda görmüş olduğunuz gibi klavyenin alt tarafını gizlemiş durumda. Bu sayede herhangi bir düşme olmayacaktır. Ve buradan da hemen tekrardan da üst tarafına koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da yine şarj olmaya devam edebiliyor. Yani tableti taşımak istediğinizde hemen buradan kalemi alıyorsunuz ve buraya koyuyorsunuz. Şu şekilde kapattığınızda görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde gözükmüyor kalemi. Bu da en güzel saklama yöntemlerinden bir tanesi olmuş gibi. Zaten çerçevelerde yanlış hatırlamıyorsam dört nokta altı milimetre kalınlığında olduğunu söylediler bizlere. Yani isterseniz Pro versiyonu Paper Matte'le alabiliyorsunuz. İsterseniz de normal bir şekilde de alabiliyorsunuz. Tandem O L E D ile birleşince bayağı iyi bir iş ortaya çıkmış gibi duruyor arkadaşlar. Sadece saatlerinde tabii ki Watch D iki modeliyle beraber tabii ki de tabletlerin de incelemeleri kanalda olacak. Özellikle Aydoğan da orada çökecektir o tablete ama e, bunun da incelemesi çok çok merak ediyorum. Özellikle tandem O L E D ile beraber Paper Matte olunca nasıl bir deneyim oluyor? Mesela dışarı çıktığınızda zaten tabletleri biz Mobil olarak kullandığımızda varsayarsak çok da fazla dışarıda oluyoruz ve güneş altında olduğumuzda bu tabletin nasıl bir kullanılabilirliği olduğunu da çok merak ediyorum. Saatler tarafında da tabii ki bütün özellikleri destekliyor. Yani normal spor modlarından tutun sağlık takibine kadar hepsini gerçekleştirebiliyor. Bunları da ofise geldiğinde kendimiz incelediğimizde göreceğiz ama ilk intiba olarak Huawei'nin yeni akıllı saatleri, yeni tabletleri ve tabii ki de tansiyon ölçen D iki modelinin yenilenmiş versiyonu burada görmüş olduk. Peki sizler bu ürünler hakkında neler düşünüyorsunuz? Tabii ki de Huawei'nin de anlattığı şeylerle bakımından da sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu ürünler hakkında bir tanesi hakkında herhangi bir görüşünüz varsa da onu da yorumlar kısmına bekliyoruz. Tabii ki de aralarından favori olarak seçtiğiniz bir saat varsa da onu da aşağıda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bu ürünlerin incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.